Herkese selam, Serdar Başkan ben. Bu videoda zincir hamburgercilerdeki patatesleri masaya yatırıyorum arkadaşlar. Geçenlerde bir video çekmiştim. Bütün kola bardaklarının aynı olduğunu iddia eden bir arkadaş vardı. Bu zincir restoranlardaki, özellikle McDonald's'taki bütün kola bardaklarının aynı olduğunu iddia eden bir arkadaş vardı. Onun iddiasını incelemiştim videoda. Tabii ki asılsız çıkmıştı. Onun altına gelen yorumlardan birinde şöyle diyordu. Küçük boy patatesle büyük boy patates arasında fiyat farkı var ama gramaj açısından çok büyük bir fark yok diyordu. Ben de bu gerçekten kafama takıldı. O günden beri <laughs> bunu nasıl yaparım, nasıl incelerim diye düşünüyorum. Az sonra gireceğim. Her iki restorandan da bütün farklı boylardaki patatesleri sipariş edeceğim. Buraya gelecek. Sonra onları tek tek tartacağım. Fiyat farklarıyla kıyaslayacağım. Bakacağız gerçekten arkadaşın yorumlarda yazdığı gibi küçük söylemekle büyük söylemek arasında gerçekten fark var mı yok mu? Evet arkadaşlar, sipariş vermek için uygulamayı açtım. En yakın McDonald's'ın sayfasına girdim. Patateslere doğru iniyorum. Evet, şimdi burada küçük, orta, büyük, süper ve mega olmak üzere bir, iki, üç, dört, beş farklı boy patates var. Küçük yedi lira, orta sekiz lira, büyük dokuz lira, süper on lira, mega da on bir nokta elli lira, on bir buçuk lira. Şimdi bunların hepsinden bir sipariş verelim tek tek. Bütün boyları ekledim. Sepetime geliyorum. Sepeti onayla diyorum. Tamam. Evet, şimdi de Burger King'den patatesleri sipariş vereceğim. Burada da hemen hemen buna benzer boylar var. Gelelim patateslere. Tırtıkları geçiyorum. Normallerden başlayacağım. Şimdi burada da küçük, orta, büyük, king ve kova var. Küçük altı doksan dokuz, orta yedi doksan dokuz, büyük sekiz doksan dokuz, king dokuz doksan dokuz, kova on bir doksan dokuz. Şimdi bunlardan da tek tek sipariş verelim. Ekle diyelim. Evet, bunu da sepete ekledim. Sepetime gideyim. Bunu da onaylayalım. Şimdi bunların gelmesini bekleyeceğiz ve patatesler geldikten sonra bunları tek tek inceleyeceğiz. McDonald's'ın patatesleri geldi ve heyecanla bekliyorum. Bakayım şu an tartı sıfırda. En küçükten başlayacağım. İşte en küçük boy böyle bir şey. Bunu koyalım bakalım içine. Kaç gram geldi? yetmiş gram geldi. Evet, en küçük boy patates yetmiş gram. Şimdi bunu buraya alalım. Zaten fiyatı da bunun yedi liraydı. İyi denk gelmiş. Şimdi orta boya geçiyorum. Orta boyun fiyatı sekiz liraydı. Ve bakalım kaç gram olacak? yüz on dokuz gram. Yani neredeyse arada bir lira fark olmasına rağmen bayağı bir fazla patates var. yüz on dokuz gram. Bunları ben bir yandan not almak istiyorum. Evet, böyle küçük bir defter aldım yanıma ki kafam karışmasın diye. Burada ciddi bir inceleme yapıyorum çünkü. Orta boy yüz on dokuz gram. Bunun fiyatı sekiz liraydı. Arada ne kadar fark var? Neredeyse elli gram fark var. Yani bir patates kadar daha fark var. Fiyat farkı ise sadece bir lira. Şimdi bu boya geliyoruz. Büyük olan bu. Sıfırlandı mı? Sıfırlandı. Şimdi bunu da koyalım. Bakalım.
Bu yüz kırk üç gram. Büyük. Büyük yüz kırk üç gram geldi ve dokuz lira. Ortayla arasında bunun yirmi dört gram kadar fark var. Yani küçükle orta arasındaki kadar büyük bir fark çıkmadı. Bunu da bir kenara koyalım şimdi bu patatesleri de. Süper boy on lira. Bunu da koyalım hemen. Wow, bunun içinde bayağı var gerçekten. Kaç gram geldiğine bakıyorum. yüz doksan bir gram. Evet arkadaşlar, süperin içinde yüz doksan bir gram var. Fiyatı bunun on liraydı. En son bir toparlama yapacağım. Şimdi kovayı, yani en büyük boy olanı tartıya alıyorum. Törenle aldım. Ha, burada bir tane kalmış içinde. iki yüz elli bir gram geldi arkadaşlar. Mega Mega iki yüz elli bir gram on bir nokta beş T L. Şimdi şöyle bir değerlendirme yapmak istiyorum. Önce şunları iç içe bir koyalım. Şu dağınıklık bir ortadan kalksın. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil kaplı defteri elime aldım ve bir değerlendirme yapmak istiyorum. Küçük olan, yani şu boy yedi lira ve içinde yetmiş gram patates var. Yani bize gelen de öyle geldi. Bu gramajlar elbette değişiyordur ufak tefek ama bu bize bir genel ortalama veriyor. Mega olan iki yüz elli bir gram on bir buçuk T L. Arada iki katı fiyat farkı yok. Yani dört buçuk liralık bir fiyat farkı var. En küçükle en büyük en büyük boy arasında, kova arasında. Ama gramaj olarak baktığınızda Mega küçüğün neredeyse üç buçuk katı, katı kadar fazla patates içeriyor. Aynı şekilde küçük orta küçüğe göre elli gram fazla neredeyse patates içeriyor. Orta ile büyük arasında çok ciddi bir fark yok. Orta ile süper arasında ciddi bir fark var. Yani gördüğünüz gibi en azından McDonald's için arkadaşımın yazdığı yorum pek geçerli değil. Hakikaten şeyler arasında, farklı boy patatesler arasında ciddi bir gramaj farkı var. Şimdi Burger King'de devam edeceğim. Evet arkadaşlar, Burger King patateslerim de geldi. Büyük boy kova, mega, büyük, orta, küçük. Şimdi bunları bir tartıya koyup bakmak istiyorum. Hiç yemeden, yemek için de bayağı bir can atıyorum aslında. Evet, şimdi küçüğü koyduk. Ne kadar geldi? yüz otuz bir gram geldi. yüz otuz bir gram. Küçük yüz otuz bir gram. altı doksan dokuz, yedi lira diyebiliriz buna. Şimdi bunu tekrar kabına koyayım. Şimdi bir büyüğünü, bu da orta boy olanı. Bir de bunu tartalım bakalım. Bu ne kadar gelecek? Evet, ne kadar geldi bakalım. Bu da yüz kırk bir gram geldi. Hmm. Evet, şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, Burger King'deki en küçük boy patates yüz otuz bir gram geldi. McDonald's'ta bu yetmiş gramdı. Ama orta boyda yüz kırk bir gram geldi. Arada bir liralık bir fiyat farkı var ama on gramlık bir e, gramaj farkı var. Şimdi büyüğe geçelim. Ben zaten değerlendirme kısmını size bırakıyorum. Şöyle yapın böyle yapın diyemeyeceğim için. Şimdi bir büyüğe geçelim bakalım. Evet, bu da bir büyük boy. Bunun da on gram varsa şeyde Burger King'de eğer iki liraya şey yapıyorsanız, iki lirayı gözetiyorsanız şey yapabilirsiniz diyeceğim. Evet, kalmadı. Bu ne kadar?
yüz kırk dört gram. Evet arkadaşlar, Burger King'deki üç boy patates arasında neredeyse herhangi bir, yani yirmi gramlık bir fark var. En küçüğü yüz otuz bir gram, büyüğü yüz kırk dört gram, orta boyda yüz kırk bir gram. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum ortaya çıktı. Burada Burger King'deki üç farklı boy e, patates kızartması arasında yaklaşık onar gramlık bir fark var. Ki bu da şimdi az sonra bakacağım on gram patates kaç tane patatese denk geliyor. Yani en küçüğü de alsanız en küçüğü yüz otuz bir gramdı. Büyüğü de alsanız büyüğü yüz kırk dört gramdı. iki lira fazla vermeye değiyor mu? Bir bakalım. Şimdi şuradan şunları önce bir şuraya boşaltayım. Bir on gram patates kaç taneymiş bir görelim. Şöyle orta boylardan seçeceğim. Tabii bu iki gram hassasiyetli bir tartı olduğu için şöyle atıyorum. Kaç oldu bakıyorum burası. on iki gram oldu. Evet arkadaşlar, iki liralık fark sadece beş patates yapıyor. Ya şimdi şöyle bir durum var. Bunu elle orada görmüşsünüzdür daha önce, mutlaka gitmişsinizdir bir Burger King'e ya da şeye, McDonald's'a. Orada böyle bir doldurma küreği var. Patates doldurma küreği. Hala öyle mi bilmiyorum. Bunu da dolduruyorlar. Yani oradaki çalışan bunu göz kararı elinin ayarıyla ayarlıyor. Bu tarz şeyler olabilir. Ama bu benim dikkatimi çekti yani. Sadece onar gramlık fark olması, on gram patatesle şu kadara, yani beş normal boy, orta şöyle şu boyda patatese denk geliyor. Bunun kararını siz verebilirsiniz. Şimdi daha büyük boy e, Burger King patatesine geçiyorum. Bakalım bunun gramajı ne kadar. Şimdi Burger King'in e, bu mega boy oluyor galiba. Mega boy patatesi ne kadarmış bir buna bakalım. Bu bayağı bir var. İçinde bir tane kaldı. Bunu da koyalım. Kaç geldi? iki yüz yedi gram. Evet, Burger King'in dev boy patatesi iki yüz yedi gram geldi. Bunun fiyatı on lira. Şimdi kovaya geçeceğim. Bakalım kova ne kadar? Evet, burada bayağı bir şey varmış gibi. Tabii bunu sıcakken yemek gerekiyor. Gerçi sipariş ver, gelir gelmez buraya aldım ben bunu. Her neyse, bu mevzu değil. Bu da iki yüz elli iki gram geldi. Evet, Burger King'in kovası da iki yüz elli gram geldi. Evet, her iki restorandan her boy patatesi tartıya koyduk. Sonuçları gördük beraber. Bir ufak değerlendirmek istiyorum. McDonald's'ın bu küçük, orta ve büyük boy şeylerinde gerçekten çok ciddi bir, çok dramatik, büyük bir gramaj farkı yok. Dediğimiz gibi yüz otuz bir gram, yüz kırk bir gram, yüz kırk dört gram. Burger King'in mega boyu iki yüz yedi gram geldi. on lira. Okey. Bunda bir fark var. Kovası da iki yüz elli iki gram geldi. on iki lira bunun fiyatı. Şöyle bir tesadüf var. E, McDonald's'ın megası kovasıyla e, Burger King'in kovası aynı neredeyse. İkisi de iki yüz elli gram civarında. Biri iki yüz elli bir, biri iki yüz elli iki gram. Ortalarda hemen hemen on gram, yirmi gram oynuyor. Sadece Burger King'in en küçük boyu yüz otuz bir gram geldi. McDonald's'ın en küçük boyuysa yetmiş gram geldi. Fiyatları neredeyse aynı.
Evet arkadaşlar, şöyle ambalajları da ben değerlendirmek istiyorum. Kovalar neredeyse şey olarak da aynı. Kovanın içine gelen patatesler de aynı böyle kalıplanmış şekilde geldi. Bir şekilde siparişle alıyorsanız özellikle bu en az bir on beş yirmi dakika, yarım saat yoldan geliyor. Yani bilmiyorum, kovayı gördüğünüz şey gibi çıktı. Perde pilavı gibi çıktı içinden. E, ambalajlarda şöyle bir şey var. McDonald's'ta en küçük boyu, orta boyu, büyük boyu ayırt edebiliyorsunuz. Ama Burger King hepsini aynı boş şeyin içine koymuş. Geldiklerinde ben ayırt edemedim. Üzerinde de herhangi bir işaret de yoktu. Bunları önceden bir tek kutularıyla birlikte bir tarttım. En az olan en küçüktür. Or işte daha büyük olan büyük. O şekilde hani kendim tartarak bir değerlendirme yaptım. Ama insanlar genelde zaten böyle sekiz farklı boy patates söylemiyor. Yiyeceğinin içeceğinin yanında bir boyda patates söylediği için çok ciddi bir fark yaratmaz diye düşünüyorum. Buradaki farklar çok dramatik değil. İkisinin arasındaki gramaj farkı da aslına bakarsanız bence çok böyle büyük uçurumlar yok. Patatesler miktar olarak hemen hemen aynı. Fiyat olarak da hemen hemen aynı. Dediğim gibi Burger King'in küçük, orta ve büyük boyları arasında çok bariz bir gramaj farkı yok. Yani fiyat farkları da öyle aman aman değil. Ama burada büyük boy patates tercih etmeyebilirsiniz. Küçüğün içine de bolca koyuyor Burger King demek ki. Ama dediğim gibi orada patatesi koyan arkadaşın da şeyine bağlı. O anki elinin ayarına bağlı. Belki oradaki çalışan iyi bir günde değilse onun ise gerçekten tam yetmiş gram. Muhtemelen yetmiş gram civarındadır. McDonald's'daki yetmiş gram civarında geldi. Muhtemelen yetmiş seksen gram civarında bir standardı var onun. Yani muhtemelen bunların bir e, ideal şeyleri var. Optimum orada çalışanlara söylenen, tablolarda yazan. Yani bir küçük boy patates yetmiş seksen gram olsun. Büyük kova patates iki yüz elli gram olsun. Bir Whopper iki yüz altmış gram yapın ki ben lisedeyken harçlık çıkarmak için biraz çalışmıştım Burger King'de, oradan biliyorum. Mesela bir Whopper'ın ideal şeyi, ideal ağırlığı iki yüz altmış gram. Siz bunu üç yüz üç yüz elli yaparsanız vay vatandaş yesin diyorsun derdi müdürü bize. Tabii ki vatandaş yesin diyorduk biz o zamanlar. Her neyse. Evet, kovalarda gerçekten hayvan gibi patates var. Bunu gördük. Diğerlerinde işte yaklaşık yüz elli iki yüz gram patates var. Kovada en küçükte arasında dört liralık bir fiyat farkı olmasına rağmen büyükte arasında iki lira fark var. Neredeyse iki katı patates var. Ama işte patates kovaya girince bir ufak şekil değiştiriyor. Restoranda bence tercih edilebilir ama sipariş veriyorsanız şu boylar çok daha iyi gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.